Kaşların arasından domdom kurşunu değdi. Selam herkese. Bugün benden gerçekten istenen bir video ile karşınızdayım. Yüz tüylerimi nasıl alıyorum? Bunları göstereceğim. Kaş, bıyık ve genel. Daha sonra da kaşlarımı nasıl boyadığımı göstereceğim. Onu da bu videoya sıkıştırayım dedim. O da çok soruluyor çünkü. Olabilecek en kısa şekilde anlatmaya çalışacağım ama başarabilecek miyim sanmıyorum. Kaşlarımla başlamak istiyorum bir an önce. Bu video için almıyorum bir süredir ve berbat durumdalar. Kaşlarımı bazen çok güzel alıyorum, bazen de iğrenç alıyorum. O yüzden kaşlarımın çok güzel olduğu, çok güzel bir şekilde almış olduğum bir fotoğrafı açacağım. Ve oradaki kaşıma benzetmeye çalışacağım. Benim kaş yapım çünkü kavisli ve ben bunu değiştirmeye çalışıyorum. Yani daha düz görünecek bir şekil vermeye çalışıyorum. Bazen elde ediyorum, bazen elde edemiyorum. Ona bakarak yapayım bence direkt. Maalesef kaşlarımın ortası da çıkıyor. Hemen hızlıca onları toparlattım birazcık. Yine bir üstünden geçerim. Aslında bu videoyu ikinci kez çekiyorum. Bunun sebebi de daha önce eski cımbızımı kullanıyordum. Böyle emektar, yıllardır kullandığımız, vazgeçemediğimiz cımbızlar vardır ya. Onu kullanıyordum. Ama daha sonra dedim ki yeni bir cımbız alayım. Yani bu aslında tamamen güzel almıyor. Sadece ben bundan vazgeçemediğim için o yüzden kullanmaya devam ediyorum. Bu markanın cımbızını aldım. Promani markası. Böyle ucu yan şekilde. Daha önce ucu yan olanlardan aldığımda hiçbir sonuç alamadım. Gerçekten çok kötü cımbızlardı. Doğru düzgün kaşı tutmuyorlardı bile. Ama bu o kadar güzel ki ya, en küçük gerçekten tüyleri bile kaçırmıyor. O yüzden gerçekten cımbız arayışında olanlarınız varsa bunu alsınlar hiç düşünmeden. Böyle üstten çıkanları da alıyorum. Ayrıca eğer isterseniz tüm yöntemleri denemiş biri olarak vücut tüyleriyle ilgili de bir video çekebilirim. Onu da yorumlarda belirtirsiniz bana. Ben kaşlarımın bitiş kısımları seyrek olduğu için sürekli kaş kalemi ya da herhangi bir kaş ürünü kullanıyorum mutlaka. O yüzden kaşlarımı kaş kalemiyle doldurduktan sonra alıyorum. Çünkü Doldurmadan aldığım zaman farklı oluyor. Üzerinden kalemle geçince bambaşka oluyor. O yüzden ben en çok kullanacağım şekilde önce ayarlıyorum kaşımı. Ondan sonra alıyorum. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz yani. Sürekli kaş kalemi kullanıyorsanız. Mesela buradaki tüyler, sarı tüyler ben alırken görünmüyor. Ben onları almıyorum ama kaşımı boyarken ne oluyor? Burada böyle bir çıkıntı yapıyorlar boyandıkları için. Sonra makyaj yaptıktan sonra onu fark edince sinirleniyorum. O yüzden böyle önceden boyayıp görmek bu açıdan mantıklı. Roaccutane kullanırken kaşlarım çok güzeldi çünkü çok daha gür ve daha uzunlardı. Bir süredir düzenli bakım yapmayı da bıraktım. O zaman nasılmış kaşım? Şurası doluymuş bir kere. Ve ucu da şöyleymiş. Burayı da böyle boyamışım. Evet. İşte böyle. Bazen çok kısa yapıyorum kaşlarımı şöyle falan. O da hoşuma gitmiyor. Şu an biraz oval oldu şurası. Şurasından memnunum. Burası böyle çok kavisli, keskin de oluyor. O şekilde değil. Başlangıç yerlerini de işaretlemiştim ama silinmiş. Tekrar bir işaretleyeyim. Yani oralar aynı sayılır. Şurada bir boşluk var. O yüzden bunu almayacağım. Buradan başlatacağım kaşımı. Orayı boyarım her seferinde. Hatta boyayayım bir nasıl duracak. Gayet de güzel durdu. O yüzden almayacağım. Bunu da boyayalım. Kaşlarınızı kesmeden önce sabitleyici kullanabilirsiniz. Ben şimdi kullanmayacağım. Tutup bastırınca da kayamıyorlar zaten. Rahatlıkla kesiliyor. Evet. Aa, güzel oldu vallahi beklediğimden. Bence gayet güzel oldular. Ne düşünüyorsunuz sizler de? Yazarsınız yorumlarda. Bitişleri de hemen hemen denk. Şekilleri de en fazla benim kaşlarımın bu kadar benziyor. Ben şu an bayıldım. Gerçekten. Oh be. Bıyığımı da bu bıyık teliyle alıyorum. Sinir oluyorum bunlara. Çok çabuk küfleniyorlar. Sürekli yani. Ayda bir abarttım ama gerçekten çok çabuk küfleniyorlar. Ay bayağı uzamışlar. Bıyığımı da göstereyim mi? Netliyor ama.
Şu an bayağı acıyor. Bayağıdır <laughs> almıyorum. Bunu böyle durduk yere yapmak çok sıkıcı ama bir şey izlerken falan yapmak inanılmaz keyifli oluyor ve hiçbir şey hissetmiyorsunuz yani. Zaten alıştı şu an, hiç acı falan hissetmiyorum. Hoşuma giden tatlı bir acı var. Detaylı bir şekilde birazdan neden ağda yapmadığımı yüzümün hiçbir yerine anlatacağım. Ben şu an silmekle yetineceğim sadece ama bu metal şeyi kullandıktan sonra, bıyık alma yayını kullandıktan sonra bence yıkayın hemen yüzünüzü. Bir temizleyici eşliğinde tabii ki. Küflü olmasa bile o metalin kokusu falan hassasiyet ya da kötü bir durum yaratabilir. Hiç gerek yok. Ay, kıpkırmızı da oldum ama yapacak bir şey yok, böyle oluyorum. İlk yüz tüylerimi almaya başladığım zaman bıyığımı bazen cımbızla bazen de ağdayla alıyordum. Ağdayla aldığım her seferinde inanılmaz kızarıyordu. Soyulduğu zamanlar bile var ya da en kötü böyle tane tane pütürcüklü pütürcüklü oluyordu. Tepki gösteriyor cildim yani. O yüzden bıyığımı ağda yapmayı bıraktım. Yüzümün de şu bölgelerinde çok fazla ayva tüyleri var. Birazdan yakından göreceğiz zaten. Onlar beni nedense küçük yaştan beri çok rahatsız ediyordu. Aslında pişman değilim yani aldığım için. Ama alınmaya da bilir. Almadan da yaşıyorum yani. Yılda sadece 2-3 kez alıyorumdur. Özellikle yazın alıyorum. Güneşte daha fazla belli oldukları için. Tamamen kişisel bir şey. Hoşlananla da hoşlanmayanla da herkesin hayatına kimse karışamaz neyse. Ben hoşlanmadığım için almaya başladım yüzümü. Ağdayla alıyordum ama böyle saçma sapan yani küçük olduğum için de hani tam nereye alacağım bilmiyorum. Yüzüm kızarıyor. Oradan iz geçmiyor. İz oluyor mesela aldığım yer <laughs> böyle bir tuhaf bir kırmızı, tuhaf bir katmanla, parlak bir katmanla kaplıymış gibi ayrılıyordu yani yaptığım yerler. Daha sonra bu siyah maskeler piyasaya çıktı. Ben de o maskeleri ilk yaptığım günden beri yüz tüylerimi azaltmak için kullanmaya başladım. Gerçekten o kadar gergin oldukları için yüz tüylerini de alıyorlardı ama hepsini değil ama bir kısmını alıyorlardı. Yine de biraz daha az olduğu için ben yetiniyordum. Üzerine hiçbir şey yapmıyordum. Sonra maskelerim bitti. Tekrar almadım. Farklı bir etkilerini görmediğim için. Siyah nokta konusunda zaten etkileri olmadıkları için. Sonra şu olaylı jelatin, sarı jelatinli siyah nokta alma şeyinden yapmaya başladım burnum için. O zaman baktım burnumun üstündeki minicik tüyleri bile alıyor. Dedim ki tamam, yeni yüz alma yöntemim belli oldu. Bütün yüzüme sürüp kurutup onları böyle gergin gergin soya soya yüz tüylerimi de alıyordum. Ölü derimi de alıyordum. Siyah noktamı da alıyordum. Gerçekten siyah noktayı jelatin maskesi güzel çıkarıyor. Jelatin maskesi de komple suratıma yaptığım zaman kıpkırmızı yapıyordu suratım belli bir süre. Sonra normale dönüyordu ama sürekli onunla uğraşmak, çabucak donan bir şey. Bazen katman şeklinde kalıyor. Sıkıntılı yani, yapışıyor her yere. Çok sıvı yapsan süzülüyor.
Böyle şeylerle uğraşmak istemediğim için onu da bıraktım. Gerçi onu bırakışım şöyle oldu. Roaccutane'da oldu. Roaccutane kullanırken gittim kendime jelatinli maskeyi yaptım. Evet, yaptım bunu gerçekten. Çünkü Roaccutane inanılmaz tüylendirdi yüzümü ve ne yapacağımı bilmiyorum. Ne kullanacağım, ağda yapılmaz diyor ama aslında ağdayla aynı işlevde olan bir şey. Hatta daha da gergin, daha sert olan bir şeyi ne cesaretle yaptıysam yüzüme sürdüm yine her zamanki gibi. Sonra yüzüm onları çıkartırken yarıldı. Yüzüm yarıldı. Kullandığım ürünler sayesinde geçti bu. Ama bildiğiniz böyle bir ufacık bir çizik atılmış da böyle deri ayrılmış gibi içeriden de kırmızı parlak bir deri görünüyor. Böyle bir çizik şeklinde ufak bir şey. Yani çok da ufak değil, yine baktığınız zaman görülebilecek bir şey. Yani yüzümü, derimi resmen çatlattım. Derimi çatlattım bununla. Dedim ki bu bu şekilde olmayacak. Sen zaten Roaccutane kullanıyorsun. Roaccutane kullanmasan da ağdadan bilmem neden cildin tahriş oluyor. Kullanacaksın yani. Ve iyi ki yapmışım. Kaş usturalarından kullanmaya başladım. Bunlar zaten bende vardı. Popüler olduğu zamanlarda almıştım ben de denerim diye şöyle bilmem ne yapmak için. Evet, başlarda ben de korkuyordum. Ya yüzümü daha fazla tüylendirirse ya böyle sakallarım çıkarsa sert sert diye. Evet, yani bir ağdayla aldıktan sonraki çıkışı kadar olmuyor ilk başta çıkarken. Kısalarken biraz hafif bir sertlik oluyor. Ama tüylerin renginde hiçbir değişme olmadı. Tüylerimde hiçbir çoğalma olmadı. Hala aynı. Sadece buralarımda yoğunluk var. Ve ekstra olarak bunlar ağda gibi yüzü sarkıtmak yerine böyle buralardan daha çabuk kırışmamızı sağlamak yerine ölü derilerimizi alarak cildimizin daha genç, daha uzun süre genç kalmasını sağlıyorlar. Kesinlikle yapın, tavsiye ediyorum bilmem ne diyemem böyle bir şey için. Sizin cilt yapınızı, kıl kökünüzü, kıl yapınızı, tüy yapınızı yani bilmediğim için bu çok yanlış bir yönlendirme olur. Ama ufak bir noktanızda deneyerek mesela test ederek o şekilde bütün yüzünüze kullanabilirsiniz. Bu testi de hemen bir aylık yapmayın. Birkaç ay boyunca böyle ufacık bir noktayı alın. Orada bir yoğunluk olacak mı? Tüy renginde bir değişim olacak mı? Bunu gözlemleyin. Ona göre kullanmaya başlarsınız eğer istiyorsanız. Çünkü gerçekten ölü deri falan inanılmaz güzel oluyor. Şimdi size bir şey göstereceğim. Az önce cildimde bir yarık açtım dedim ya, bir çatlak yarattım diye. Onu bununla geçirdim. Yani ister inanın ister inanmayın. Doğal şeylere inanmayanlar oluyor.
Ama ben doğal şeyleri de kullanıyorum ve seviyorum. Sığla yağı. Böyle içini görmediğiniz yağları da sığla yağı diyerek almayın. Bu gerçekten çok uygun fiyatlı olmayan ama çok çok etkili bir yağ. Ve yapısı da sığla yağının bu şekilde oluyor. Katı bir şekilde. Üzerinde çok hafif bir suyu var ama yağın kendisi oldukça katı. Bir yapıştırıcı madde gibi kokuyor. Bu kokudan rahatsız olur musunuz <laughs> bilmiyorum. Gerçekten aynı kokuyor. Yapısı da benziyor işin garip tarafı. Yani kokladığınız zaman şaşırmayın diye söylüyorum. Tamamen şu an aklıma geldi. Gerçekten kendi aldığım satıcıyı da aşağıya yazacağım. Zaten aktar ürünleriyle bir videom var. Yine aynı aktardan aldığım bir ürün bu da. Trendyol'da da satışları var. İnternetten, kendi sitelerinden de satışları var. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla ameliyat lekelerine, izlere, öyle büyük izlerde işe yarayan bir yağ. O yüzden bakabilirsiniz. Yani cildinizde bu tarz bir iz varsa, geçmeyen bir türlü bir iz varsa bir de bunu deneyebilirsiniz. Yani doğal ürünlerde kullanmayı seviyorsanız. Akgünlük yağı olarak da geçiyor sanırım bu. Ama emin de değilim tam olarak. Yine onu aktara bir danışırsınız. Böyle zaten üstünde de Bursa Baharat Diyarı yazıyor. İçiniz rahat olsun yani bu şekilde gelecektir kesinlikle ürününüz. Bunların işte siyah şişelerde satılanları normal sıvı formda. Ne yağı olduğu belli değil. O şekilde olanları var. Siz bilirsiniz. Ama benim sığla yağım işe yaramadı demeyin sonra bana. Bu şekilde bir yağ almadan şey yapmayalım. Ve bakın ne kadar kullanmışım yani. Bayağı kullandım. Ama sadece oram için kullanmadım. Zaten benim sivilce izlerim falan da vardı. Ama bunu Roaccutane tedavisi de sivilcelerim söndükten sonra sürüyordum. Mesela sivilcem söndü, üstüne bunu sürüyordum. Niye bunu daha önce hiç anlatmadım bilmiyorum gerçekten. Ama gerçekten aklınızda bulunsun. Bu da bu videonun bonusu olsun. Şimdi aklıma geldi yani. Olaydan bahsedince. Bu Lionesse'nin kaş usturası. Rossmann'ın kaş usturalarını da denedim. Rossmann'ınkileri geçiniz. Lionesse'ninki bir tık daha iyi kullandığımda Rossmann'ınkinden daha iyi demiştim. Ama daha sonra bir kaş usturası buldum ki üstüne yok. Üstüne yok, bu kadar. İddia etmiyorum. Bu bir gerçek. Tirana markasının. Orada kim var? Neyi netliyorsun? Be. Markası Tirana. Tirana Professional diye geçiyor. 15 liraydı o zamanlar bu ben alırken. Şu an bilmiyorum fiyatını ama ne kadarsa da alacağız mecbur. Yüzümüze kullanacağımız bir ürün olduğu için bence ya kolonya kullanın ya da alkolsüz bir dezenfektan kullanabilirsiniz bu şekilde. Bunu da temizleyebilirsiniz. Çünkü o dezenfektanlar da hep parfümlü falan ya.
Yüzüme öncesinde bir nemlendirici uygulayacağım. Normalde bunu yapmıyorum aslında. Zaten bunu kullanalı bir kez kullandım. Yani sürekli gerçekten her ay ya da belli bir sürede yapmıyorum. Sırf şimdi gelecek eleştirileri bildiğim için bunu sürüyorum yüzüme. Yüzünü tahriş edeceksin diye. Bir de böyle deneyeyim bakalım. Böyle de faydası oluyor mu? Bir de diğer türlü tam böyle tıraş oluyormuş gibi harsurs. Gerçi tam böyle tıraş oluyormuş gibi diyorum. Tıraş yani bildiğim bu. Hiçbir farkı yok. Ama insanlar bunu yaptığını söylemeye utanıyor bence. Arkadaşlar salaklara açıklama yapmak zorunda değiliz. Yüzünüzü bununla aldığınız zaman sizin maymun gibi kıllı olduğunuzu, yani öyle de olabilirsiniz. Ama o şekilde düşünecekleri ve yargılayacaklarını düşünüyorsanız buna hiç gerek yok yani. Siz biliyorsunuz yüzünüzdeki durumun ne olduğunu. İşte salaklarla uğraşmaya gerek yok dediğim gibi. Başlıyorum. Ayrıca bunu hep kullanan herkesin dediği bir şey var. Benim tüylerim sarı zaten. Ben de aynı şeyi söylüyorum. Yani siyah da olabilir. Siyah tüylerinizi de bunu alabilirsiniz yani. Keşke öyle söylemeseydim. Böyle ayırıyormuşum gibi olacak. Siyah da olabilir. Tüylerinizin rengi de kimseyi ilgilendirmiyor. Kremli olunca ne kadar kötü oldu. Böyle toplandı falan. Bir tuhaf oldu. Koyu duruyor. Böyle normalde kremsizken dökülüyor her yere. Pıt pıt pıt. Ya canavar gibi alıyor ya. Ben kuruyken yaptığımda o kadar çok beyaz böyle pul pul derim döküldü ki. O kadar sevindim ki böyle ölü deriler gidiyor diye. Buralarımı almayacağım. Sadece buralarımı aldım. Görüyorsunuz bu bile benim cildimi ne kadar kızartıyor. Görüyorsunuz değil mi? Böyle beyaz ölü deriler de var aralarında. Of, yumuşacık oldu. Özellikle daha önce kaş usturası kullandım, hiç işe yaramadı, hiç memnun kalmadım, hiç güzel almıyor diyenler varsa bu markanınkine gerçekten bakabilirsiniz gönül rahatlığıyla. İşte daha önceki videolarımı izliyorsanız zaten bir şey sevmeden Övmeyeceğimi biliyorsunuzdur yani. Vakit de doluyor. Kartım da bitecek hafızası. Kaşlarımı boyalarımı alıp geliyorum. Kaşlarımı normalde şu şekilde boyuyorum. 12, 0, 12, 1, 12, 2 gibi boyalarla griyi karıştırıp ufak ufak onları sürüyorum. Bekletiyorum birazcık. Aynada kontrol ederek bakıyorum. Renk açıldığı zaman siliyorum. Bu şekilde yapıyorum. Ama zaten kaşlarımın rengi şu an açık olduğu için ben bu sefer sadece gri ile deneyeceğim. Çünkü zaten 12 üzeri bir boya ile griyi karıştırdığımda, o şekilde boyadığımda da kaşlarımda bir kızıllık, bir hafif turuncumsuluk yani kalıyor mutlaka. O yüzden şunu yapmak aslında bence daha mantıklı. Sadece 12'yi önce boyayıp üzerine direkt griyi boyamak. Ayrı, üst üste yani iki seferde boyamak. Bu biraz kaşlarınızı sertleştirecek olabilir ama en azından sıcak bir ton kalmamış olur. Şimdi ben kaşlarımı 12 ile açmışım gibi düşünün. Onun üzerine de gri uyguluyormuşum gibi. Bu şekilde yapacağız, tamam mı bu sefer? Çünkü diğer, isterseniz ikisini de karıştırabilirsiniz, sarı ve griyi. Ama o zaman bir turuncumsuluk kalıyor. Bu şekilde turuncumsuluk belki kalmaz. Bunu deneyeceğiz. Ben palettenin U71 buzul grisini kullanacağım. Ölçüyü nasıl ayarlayacağız diyorsanız da şeffaf şeffaf kalmayacak. Oksidanın şeffaflığı belli olmayacak. Bu şekilde. Bu çok bile. Şöyle süreceğim. Bunu da 5-10 dakika beklemek yeterli olacaktır. Sizin için dakika tutacağım. Normalde ben sadece aynaya bakarak ha olmuş deyip yıkıyorum. Zaten açık olan kaşımı açsam şu an daha kötü olacaktı. Yani ben 12'yi yapmışım gibi düşünün. Ben 12 ile şimdi kaşımı açmışım. Üzerine de gri boyuyorum ikinci kat olarak. Siz burada bu işlemi ikisini karıştırarak da yapabilirsiniz. Umarım nettir. Net olmayanlara da yorumlarda cevap vermeye çalışacağım zaten. Saç boyası yerine kaş boyasıyla boyamak tabii ki daha iyi olacaktır. Şimdi beklemeye başlayacağım. Sizi de böyle boş boş bekletmeyeyim. Şu anki halini görün. Yine bir etki değişimi olmaya başladığı zaman onu da açıp gösteririm. <laughs> Evet, gri koyulaştırdı ama inanılmaz doğal bir ton oldu. Ve saçlarımla uyumu da bence güzel. Turunculuk istemiyorsanız eğer kaşınızda kesinlikle bu şekilde yapmalısınız. Önce sarıyla açıp üzerine gri sürüp 15 dakika ben beklettim. Siz de artık kaşınızın durumuna göre bekletirsiniz. Ama yok, ben böyle koyulaşmasını, daha koyu durmasını istemiyorum, açık olmasını istiyorum diyorsanız da gri ile sarıyı karıştırarak sürebilirsiniz. Ama onu 15 dakika bence bekletmeyin.
Çünkü çok fazla açacaktır. Kontrollü bir şekilde ilerlemeye çalışın. En azından ilk seferiniz özellikle. Bakar mısınız ya, efsane doğal duruyor. Bahsettiğim, gösterdiğim her şeyi aşağıda açıklamalarda bulabilirsiniz. Benim gerçekten kaş sonucuyla birlikte tamamen içime sinen bir video oldu. Umarım sizin de faydalanabildiğiniz bir video olmuştur. Eğer öyleyse bu videoya like atıp kanalıma abone olup beni desteklemeyi, yorum atmayı lütfen ihmal etmeyin. İsterseniz beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. O da aşağıda yazıyor olacak. Umarım farklı videolarda görüşebiliriz. Kendinize dikkat edin ve mümkünse hoşça kalın.